Değerli basın, saygıdeğer kamuoyu. Dün AK Parti İl Başkanı, AK Parti İl Genel Meclis Üyeleri ve Milletvekili Sayın Cevahir Uzkut'un bizimle alakalı baskın, hadsiz, manipülasyon gibi ifadeler kullanarak yapmış oldukları bir açıklama üzerine biz de kamuoyunu bilgilendirme gereği hissettik. Biz toplantı için gittiğimizde odada, toplantı salonunda bunların toplantısıyla karşılaştık. Kendilerine bizim toplantımızın olduğunu ifade ettik. AK Parti İl Başkanı Sayın Mustafa Özdemir kendilerinin burada toplantı yapacağını, bunun hiçbir sakınca doğurmadığını dile getirdi. Biz de bunun etik olmadığını ve bu toplantının grup odasına yapılması gerektiğini, ayrıca kurum müdürlerinin toplantıda olmaması gerektiğini ifade ettik. Yalnız Mustafa Özdemir'in yaklaşımı hiç hoş değildi ve bize biz hükümetiz, biz istediğimizi yaparız diyerek masaya vurdu. Ortalığı gerdi. Bizim bu konuda hiçbir şekilde gerginlik yaratmak gibi bir amacımız yoktu zaten. Ayrıca biz şunu dile getirdik. Kamusal alanda, kamuya açık alanda hiçbir siyasi parti orasını kendi babasının malı gibi kullanamaz. Orası Niğde'nin ortak malıdır, halkımızın ortak malıdır. Halkımız bunun açıklamasını halkımıza yapmak zorundadırlar. Sonrasında kendileri yapmış oldukları açıklamalarda maalesef siyasi nezaketten uzak baskın yaptığımızı, halkı yanlış bilgilendirmeyle bir açıklama yapmışlardır. Bu anlamda da kendilerine şiddetle kınıyorum. Bizim amacımız kamu kaynaklarının en iyi şekilde, en doğru şekilde kullanılması, hak ettiği yere gitmesi, kimsenin buradan AK Parti İl Başkanı talimatıyla iş yapmaması gerektiğini hatırlatmak amacıyla biz oradaydık. Kurum müdürlerine de biz bunları dile getirdik. Bunun haricinde yapılmış bir manipülasyon, engellenmiş bir iş, bir hizmet yok. Bu anlamda da biz çok müsteriyiz ve biz bunun takipçisi de olmaya devam edeceğiz.
Peki Sayın Başkanım, Genel Meclis'in toplantı salonunda video kaydı yapılıyor. Bunu kamuoyuyla paylaşacak mısınız bu video kayıtlarını?
Tabii ki eğer ki mertçe siyaset yapmak istiyorlarsa gelsinler kendileri. Salonda sesli ve görüntülü kamera kaydı vardır. Bunu kamuoyuyla paylaşsınlar.
Takdiri halkımız versin, takdir Niğde'nin olsun. Kimin baskın yaptığı, kimin ne şekilde, nasıl manipülasyon yaptığı, olaylar çarpıttığı ortaya çıksın.
Aylık olarak düzenlenen İl Özel İdaresi'nin toplantısı, özür diliyorum, meclis üyeleri, İl Genel Meclis üyelerinin toplantısı ve İl Özel İdaresi'nin yapacağı işlerinin konuşulması aydan aya toplantılarda gündeme gelir. Vatandaşların istekleri, talepleri doğrultusunda veya muhtarların talepleri doğrultusunda yapılacak işler meclis üyeleriyle görüşülür. Ancak burada yapılan toplantı maalesef tüm İl Genel Meclis üyeleriyle değil, AKP İl Başkanlığı'nın grup başkanı olarak olduğu, kendi meclis üyelerinin olduğu, aslında olmaması gereken İl Özel İdaresi Genel Sekreterinin ve kurum müdürlerinin de çağrılarak burada bulunmamaları gerekir. Daha öncesinden yapılacak işleri direktiflerle veya emirlerle yapılması gerektiğini veya milletvekilinin bir isteği varsa onun gerçekleştirilmesi için veya il başkanının yapılmasını istediği bir iş varsa onun gerçekleştirilmesi istediği için toplantı yapıp direktifler veriliyor. Yani İl Özel İdaresi hiçbir siyasi partinin Sayın İl Genel Meclis Üyemizin de söylediği gibi kurumun arka bahçesi değildir. İl Özel İdaresi tüm topluma, tüm Niğde'ye yapılacak hizmetleri organize eder, faaliyetlerini planlar ve bunu meclise sunar. Mecliste onaylanırsa işlemler yapılır, onaylanmazsa neler eksikse düzeltilerek tekrar gelir ve yapılır. Memleket için yapılması gerekir. Yoksa AKP İl Başkanı'nın verdiği talimatlarla görev alacak bir pozisyonda değildir. Onun toplantısının yapılması, AKP İl Başkanlığı'nın direktif vermesi kamuoyunun takdirine bırakıyorum.